Ankara'da İletişim Fakültesi'nde okuyan yabancı uyruklu genç iletişimciler Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'nde buluştu. Türkiye'de basın ve medya hakkında bilgi alan geleceğin gazetecileri Türkiye'deki dostluk ve arkadaşlığa vurgu yaptı.
Bosna Hersek, Nijerya, Kırgızistan, Bangladeş ve Kazakistan'ın da aralarında bulunduğu tam 17 ülkeden 20 öğrenci 1. Uluslararası Genç İletişimciler Buluşması'nda bir araya geldi. Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın organizasyonuyla Ankara'da okuyan yabancı uyruklu öğrenciler kamu kurumlarını ziyaret edip tecrübe edinecek. Geleceğin gazetecilerin ilk durağı Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü'ydü. Genel Müdür Ahmet Göktürk İnan'la bir araya gelen öğrenciler, kurumun çalışmaları ve Türkiye'deki basın medya sektörü hakkında bilgilendirildi. Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürü İnan, medyada kullanılan dilin dünya barışına büyük katkısı olacağını vurguladı. Kurumdaki haber merkezinde gezen genç iletişimciler yararlı organizasyona katıldıkları için memnun olduklarını söyledi.
Türkiye'de olan iletişimle ilgili bizim gelecekte faydamıza olacak bilgileri alıyoruz. Almaya da devam ediyoruz.
Yurt dışında eğitim gören gazeteci olarak eğitim gördüğümüz ülkedeki alanını iyi tanımamız için güzel bir buluşma oluyor. Ve bunu üniversitede ya da hocalarla konuşarak anlamayabileceğimiz şeyleri burada görüyoruz kendi gözlerimizle.
Organizasyon çerçevesinde öğrenciler aralarında trt, Anadolu Ajansı ve TİKA'nın da bulunduğu kamu kurumlarını gezip bilgi alacak.
Pratik olarak daha gördüğümüzde daha iyi anlıyoruz. Yani nasıl çalıştığını, mesela burada yani farklı farklı sorular sorabiliriz. Direkt nasıl çalıştığınız, nasıl bir sistemde, hangi kriterlerde haberleri topluyorsunuz diye. Sonra da direkt o sorulara cevap da aldığımız bize daha kolay oluyor.
Ben düşünüyorum ki böyle bir programlarla basın yayın, TİKA, Anadolu Ajansı bu programlara böyle katılırsak daha çok şey öğrenebiliriz ve Türkiye'de basın ya da başka bir projeler nasıl uygulanıyor ya da haberler nasıl uygulanıyor, bunlar için daha çok öğrenebiliriz.
40 milyon.